Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serdar ve bugün sizlerle beraber Survival'ın 8. ya da 9. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ve çok güzel şeyler yaptım. Oradaki köylerin hepsini böyle 2 saat hayvan gibi uğraştım ve buraya getirdim arkadaşlar. Bazıları burada bakın, farmercı, çiftçi burada yapıyor. Sonra ve Iron Golem var. Belki denk gelirse bakın, şunu alta koyayım. 4 tane demirimiz var. 10-15 dakikada bir spawnlanıyorlar arkadaşlar. 10-15 dakikada bir spawnlandıkları için bakın burada kütüphaneci, bu ne? Verimlilik 3 veriyor. Siz girmeyin lan evime, istemiyorum. Ama onlar açıyor herhalde. Arkadaşlar bu tecrübe iksirini de bir videoda komut bloğu videosunda göstermiştim. O da atacağım herhalde, dağıtmadım. Hayvan gibi şey yaptım arkadaşlar. Nerede? Şurada olması gerek. Şurada olması gerek. Hayvan gibi ray yaptım. Şunun için neydi? Iron Golem için hayvan gibi ray yaptım. Hepsini geri söktüm yani lazım. Sonra burası dolmuş. Buraya bir özen gösterelim. Öncelikle güzel 24 tane şey var. 12 tane chest yaptım. Biraz huni lazım. Hunimiz var mı? Serdar arkadaşlar güzel. Hunimiz var mı? Enchant güç 5 kitabımız var. Ne baya o hayvan gibi 26 tane sandığım varmış. Biraz yemek yiyelim. Canımız regenlensin biraz. Şurada bir kılıcım vardı benim ya. Şurada bir kılıcım vardı. Keskinlik, kırılmazlık. Evet, bunlar da şeyden oğlum, bir de örs varmış. 2 tane örs yaptım arkadaşlar yanlışlıkla. Ya bizim hunimiz yok mu ya? Huni lazım ya. 2 saat gene mi yapacağım? Nasıl yapıyorduk ya, onu unuttum bak. Ha tamam ya, demir lazım sadece.
3. 3 tane huni yapalım. Kazmamız vardı ya bizim. Bir tane usta diye verimlilik var. Bunu nasıl yapalım? Bir dakika, şöyle kıralım. Bunu şöyle. Şunu da şöyle yapalım. Ha. Bu böyle verici. Dur bir dakika. Şunu şöyle yapacağım. Durun. Sandığımızı nerede? Şurada. Şöyle yapacağım. Şunu da şöyle yapacağım. Öyle değil ya. Bir çık diyeceğim de. Çıkamıyorum. Tamam. Doluyor mu? Yok. Nasıl yapıyorduk ben? Ya benim şeyim yok mu ya? Küreğim yok mu? Bir sürü hayvan gibi kürek yaptım ya. Şöyle al. Onu yapmanın bir yolu vardı. Arkadaşlar biliyorum. Bunun buraya gelmesi lazım ya. Ona veriyor. Evet. O olduğuna göre bunun buna vermesi lazım. Bunu şimdi şöyle yapacağız. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kırdım önüne. Şimdi şöyle yaptığımıza göre bunlar boşa duruyor zaten. Şöyle. Hayır hayır. Şu chest'i bir boşaltmam mı gerekiyor? Hayır. Sadece şunu kırmam gerekiyor. Tamamladınız arkadaşlar. Hayvan gibi dolmuş, yani hayvan gibi yumurta elde ediyoruz. Ve onu da bu sandığa aktarmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapacağız. Şunun üstüne sandık koyabiliyor muyuz? Koyabiliyoruz ama böyle yanlış olur. Gel oğlum ya. Şöyle yapacağım. Şöyle. Şöyle. Ve şöyle kırabilir miyim? Kırarsam. Hayır hayır hayır. Hayır. Şöyle.
Biraz sakat iş yapıyoruz ya. Şöyle yaparsam geliyor. Şöyle yaparsam buradaki doldu. Aha maşallah. Doluyor. Burada doluyor, güzel. Bakalım. Bu yumurtaları şuraya bırakmam lazım. Yani ne yapacağım ben? Yani bu yaptığımızın bir amacı her zaman olmalı. Ben yok demiyorum arkadaşlar. Bunları Survival'da size öğretmek için yapıyoruz. Herhalde şurası da dolmuştur yani. Orası dolduysa bizim çiftçimiz çalışmıyor bak. Ne yapıyorsunuz? Oğlum yürüyün gidin lan. Git. Şuraya. Oo, o zaman destek garanti kardeş. Şunu kırarsam hepsi gider. Gidip gitmesine de bunu şöyle yaparsam, hayır şöyle yapmam gerekiyor ve kaldım. Şunu direkt, bunun üstünde hayvan gibi yumurta var. Yani bunu kırarsam büyük bir şey olur. O zaman orayı bir kapatmamız gerekiyor. Ya üf. Lan ne yapıyorsun? Lan oğlum. Hem de orasına iyi olmuşlar. Orada lan oğlum. Küreğimi niye bırakayım? Ver. Arkadaşlar biraz sıkıntıyız. Bizim çiftçi abimiz çalışıyor ama. Bakalım köy şey ölüyor mu? Ölüyor mu? Yok ölmüyor. Bakalım düşmüş mü diye. Aynen 7 tane düşmüş. 2 tane düşmüş. Güzel. Güzel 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 güzel. Yeni ev yapacağım artık. Şöyle yapmamız gerekiyor. Ne yapmamız gerekiyor? Yani baltamızı alacaktık. Baltamız yok. Şöyle alalım. Kusura bakma dayı. Üstünden geçiyoruz.
Öldürürüm bak. Dur dur dur. Ben çok yanlış bir şey yaptım. Bunun buna vermesi gerekiyor. Anladınız mı? Şimdi şöyle yaparsam. Niye buna koyamıyorum? Şunu bir geri çekmem mi lazım acaba? Denemekte fayda var. Her şeyi deneyerek bulursun. Artık o kadar fazla ki. Heh. Maşallah. Oğlum ne yapıyorsun orada ya? Hacı kusura bakma. Ben de yatarım. Köylerin büyük kabusu. Zombiler, onun için direkt uyumam lazım. Ben aşırı derecede şöyle şöyle. Artık demir sıkıntımız yok gibi. Gibi gibi değil yani ki hakikaten yok. Oğlum niye kapatıyorsun lan? Hacı özür dilerim. Bunun üstü dolu arkadaşlar. Yani. Oğlum ne oluyor ya? Ben niye koyamıyorum? Yok hacı, biz bunu koyamıyoruz arkadaşlar. Dolmuşsa bir şey yapacak bir şeyimiz yok. Oğlum sen de git lan, ne işin var? Ah, burada dolmuş. O zaman biz destek garanti. Hop, oha geri doluyor. Hop. Geri doluyor arkadaşlar. Şimdi karpuz şeyine gideceğim. Şunları şöyle bir alayım. Bu doldu lan. Şurayı kırmam lazım.
Evet, şuraya da ikinci chest'imizi de yapalım. İçine mi girdi lan? Şurayı bir boşaltalım dostlar. Şurayı da bir alalım. Maşallah yumurta hiç eksik olmuyor arkadaşlar. Ha, şurada dolmuş maşallah. Hop arkadaşlar şöyle bırakalım. Ve bu bölümde neler yaptığımızı gösterdim arkadaşlar. Nelerden gelir kazanç elde etmişiz. Ona biraz baktık, el verdik arkadaşlar. Oğlum, yavaş yumurtlayın lan. Arkadaşlar bu sandıklar yetmez, ben size diyeyim yani. Ha, bu boş. Ha, ben daha yeni bunu aldım. Öbürü nerede? Şerefsiz nerede? Oo, bu da dolmuş. Oo. Bu da bitti. Ya bu cam nereye kırılabiliyor ya? Üf. Korkuyorum hepsi kırılır diye. Ya bir tane arkadaşlar çok manyak bir kürek gördüm. Ya hayatımda gördüğüm en iyi kürek yani. Gerçekte değil yani. Arkadaşlar çok manyak bir kürek. Minecraft'ta survival arkadaşlar. Bir vuruyor taramalı tüfek gibi 80'den mi? Bir vuruşta 7 8 10 tane gidiyor yani. Rahat 10 tane gidiyor. Yani ben de diyorum o kürekten yapabilir miyim diye diyorum. Tamam. Şunu alalım. Bu da 4 olmuş. Şunu da alalım. Şunu da. Oha, bu da 16. Bam. Karpuza da bakalım. Bu bölümümüzün yavaş yavaş sonuna gelelim artık, çık yani. İşte bu bölümden neler gelir elde ettik. Şunu bir alalım. Oo, gördünüz. Şunu da atalım. Zaten karpuz yavaş pişen bir şey. <coughs> Yavaş pişen bir şey olduğu için. Şuna bakalım. Evet. Güzel. Güzel güzel güzel.
İşte dediğim gibi arkadaşlar, bakalım buna, bu da dolmaya başladı. Son kez bakalım. Ve videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Çünkü arkadaşlar daha 10-15 dakikada bir düşüyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bir buraya bir yol yapalım. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yol yapmak için bir 5-6 dakikamız var. Bir temelini atabiliriz. Yani hepsini bu videoda yapacağımı sanmıyorum. Şu yünlerden yapalım. Sizi gidin gari. Seni alalım, seni yollayalım. Oğlum buraya geleceğim, buraya. Senin yerin bura. Senin yerin bura. Daha bir sürü koyun getireceğim yani. Şimdi yok lan. Bununla yapmayacağız. Köprü gibi bir şey mi yapalım? He, onun için taş lazım. Bize taş var mı acaba? Ah. Arkadaşlar bizim yakında taşınmamız lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 44 taşımız varmış. Ben videodan sonra toplarım. Şuraya bakayım arkadaşlar. Taşı iki şeyde bakıyorum yani. Aslında bundan daha iyi mi olur? Daha iyi olur. Ama gel de kim ısıtsın ki yani? Ben olsam ben ısıtmam. Şunu bırak. Şuraya bak taş var mı diye. Andazitin ne işi var lan? Şimdi alevden çehre. Gelin bir basak ya. Kılıca basıyor alevden çehre. Diğer bölüm ne yapacağız hiç bilmiyorum. Buraya şunu koy. Kırmızı keskinlik, alevden çehre. En sevdiğim şey alevden çehre. Buna verimlilik basabilir miyim ya arkadaşlar? Verimliliği çok istiyorum. Ben o köylü evinde, hatta durun şu köylerde var mı diye bir bakalım, varsa ben videodan sonra hepsinden alırım. Bu okçu zaten. Gerek yok zaten buna. Bu farmer'da hiç var mıdır hiç? Zırh yapımcısı bu. Burada var mı? Var mı? Her ne alırsanız alın arkadaşlar. Köyler gitmesin ya.
Gitmeyin oğlum, nereye gidiyorsunuz? Balıkçı. Altı balık. Lan oğlum ne kazıkçı lan bunlar. Oha nasıl bir şey? Kasap. Şerefsiz, senin burada ne işin var? Oğlum kasapta ne iş? Kütüphaneci. Dur. Heh. Ben bunu videodan sonra sana unutmayacağım. Durun durun dur, şu kasabı keseyim. Ananı heh. Öldü dayısı. Evet arkadaşlar. Bu değil ya. Üf, yanlışlıkla tıkladım. Zaten yakında bir Minecraft canlı yayınımız olacak. 100 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Unuttum arkadaşlar. Bir anda geldi. Bu videoyu zaten normal çekiyordum. Daha yeni aklıma geldi. 99 aboneyiz ama 100 diyebiliriz. 100 abone olduk. Herkese içten dıştan tövbe estağfurullah. Yani her şeyden çok teşekkür ediyorum yani arkadaşlar. Beni çok gururlandırdınız yani. Ustaların usta ailesi büyüdüğünü gösteriyor. Zaten buna ayrı bir video çekeceğim. Sana da gerek yok. Buna zaten ayrı bir video yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar buna da bir ayrı okçu ayrı bir video yapacağım. Onun için bekleyin. Zırh var. İşte dediğim gibi arkadaşlar bekleyin. Bunun için ayrı bir video yapacağım. Gene çok teşekkür ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videodan sonra verimlilik nerede? Neye bakayım lan? Oğlum gelsene ya. Şundan verimlilik 3 alacağım arkadaşlar. Ve videomuzun da yavaş yavaş sonuna geldik. Durun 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 durun. Dur dur dur. Bir sonraki videoda yol yapacağız her yere. Kuleleri dikmeye başlayacağız. Bakalım. Aynen. 10 tane demir olmuş. Bir tane daha olmuş. Arkadaşlar bunları böyle çıkar. Hepsini. Öldüm ya arkadaşlar, her dakika bir demir harca git. Şeye 2-3 saatimi aldı baya. Daha bunu da yapması var. Onu zaten saymıyorum, boş verin. Yani bayağı sürdü arkadaşlar ama sizler için de değer. Yaptım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bye bye.